Ece, odasının en sevdiği köşesinde oturmuş, yeni boya kalemleriyle resim yapıyordu. Önünde bembeyaz bir kağıt ve hayallerini renklendireceği bir sürü kalem vardı. Bugün, kanatları gökkuşağı renginde olan bir kelebek çizecekti. Ece, kelebeğin ilk kanadını parlak sarıya boyadı. Sonra turuncuyu aldı ve kanadın kenarlarına narin çizgiler çekti. Tam o sırada odasında hafif bir esinti hissetti. Sanki birisi fısıldamış gibiydi. Ece şaşkınlıkla etrafına bakındı ama odada kimse yoktu. Tekrar resmine döndüğünde gözlerine inanamadı. Kağıdın üzerindeki sarı ve turuncu renkler hafifçe parlıyordu. Ece heyecanla pembe kalemi aldı ve diğer kanadı boyamaya başladı. Pembe rengi sürdüğü anda kağıttan minik pırıltılar yükseldi ve odanın içinde dans etmeye başladı. Ece, kıkırdayarak diğer renkleri de kullanmaya başladı. Mavi, yeşil, mor. Her renk, resme dokunduğunda sihirli bir melodi gibi odaya yayılıyordu. Sonunda kelebeğin gövdesini de çizip boyadığında resim tamamlanmıştı. Ece, eserine hayranlıkla bakarken, kelebeğin kanatları hafifçe kımıldadı. Ece, nefesini tuttu. Ve sonra inanılmaz bir şey oldu. Gökkuşağı kanatlı kelebek, kağıttan yavaşça havalandı ve Ece'nin odasında uçmaya başladı. Arkasında geçtiği her yerde renkli izler bırakıyordu. Ece, sevinçle ayağa fırladı ve kelebeğin peşinden koşmaya başladı. Kelebek, Ece'nin yatağının üzerine kondu ve yatak örtüsü anında rengarenk çiçeklerle doldu. Sonra perdelere kondu ve perdeler, yıldızlı bir gece gökyüzüne dönüştü. Ece anladı ki bu sadece sihirli bir kelebek değildi. Bu, onun hayal gücünün ve renklerinin bir yansımasıydı. Elindeki fırçası aslında sihirli bir değnekti. O günden sonra Ece, her resim yaptığında yeni bir macera yaşadı. Bazen denizin altında yüzen konuşan balıklar çizdi, bazen de bulutların üzerinde zıplayan pofuduk tavşanlar. Odası her gün yeni bir sihirli dünyaya açılan bir kapı oldu. Ve Ece biliyordu ki, hayal gücü ve renkleri olduğu sürece, maceraları asla bitmeyecekti. Çünkü en büyük sihir, kendi kalbinde ve parmaklarının ucundaydı.